Kendimize çoğu kez kızarız. Yapmak istediğimiz işlerdeki istikrarsızlığımızdan dolayı. Halbuki bu suçlamayı bir kenara bırakıp irade dediğimiz mekanizmanın nasıl çalıştığını anlasak belki de hayatımızdaki çoğu şeyi değiştirebiliriz. Bismillah, esselatu vesselamu ala Resulillah ve ma tevfika illa billah, aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unib. Konuya girmeden önce anlaşabilmemiz için kelimeleri aynı anlamıyla kabul etmemiz gerekir. İrade üzerine konuşacağız. Dolayısıyla irade nedir? Bir tanımını yapmamız lazım. İrade için muhakeme ile seçilen bir fikre, fiile dönecek derecede kuvvet veren ruhsal hassadır diyor Doktor Ethem Bakar. Yani irade seçebilirlik, seçim yapabilirlik değil. Tabi cüz irade, külli irade o manayı kasteder ama o dini ıstılahi manasıdır. Çarpma kelimesinin gerçek hayattaki kullanımı ve matematikteki ıstılahi kullanımı gibi. İrade için bizim kastettiğimiz ve verdiğimiz mana şudur. Fikirden fiile dönecek derecede kuvvet veren ruhsal hassadır. Yani isteme, arzu etme gücüdür. Dolayısıyla yaygın bilinenin aksine irade istemeye istemeye değil, isteyerek yapmaktır. İnsan istemediği bir şey yapmaz. Ben istemeye istemeye spora gidiyorum. Hayır, sen isteyerek spora gidiyorsun. Hayır, ben acı çekerek gidiyorum, zorlanarak gidiyorum ama gidiyorsun. Yani istiyorsun. Bitti. Senin acı çekiyor olman gitmek istemediğin anlamına gelmiyor. Zihninde verdiğin savaşta galip gelen isteme arzusu oluyor. Gitme arzusu oluyor. Dolayısıyla gidiyorsun. Ama gitmek istiyorsam neden zorlanıyorum? Neden acı çekiyorum? Şu yüzden acı çekiyorsun. İki bardak su düşünün. Birindeki su miktarı isteme oranımızı, diğerindeki su miktarı ise istememe oranımız olsun. Onu temsil etsin. Şimdi sizin spora zorlanarak gitmenizin arkasındaki sebep isteme oranınız ile istememe oranınızın birbirine yakın olması. Yani %51 spora gitmek istiyorsunuz ama %49 da evde dinlenmek istiyorsunuz. Birbirine yakın iki güçlü arzu sizi zorluyor. Peki bu oran %80, %20 olduğunda ne olurdu? İşte belki Muhammed Ali, belki Mike Tyson olurdu. Siz onların ve onlar gibi başarılı insanların idman yaparken veya artık hangi işle meşgul iseler kendi sahalarında kendi işlerini yaparken karşılarına engel çıkmadığını, %100 isteyerek yaptığını zannediyorsanız yanılıyorsunuz.
Be on boxing position and just have a little dance like we're boxing, and just for 1 second, I have to time it, and for 1 second.
Öyle olsaydı o insan değil ancak robot olurdu. Onların disiplinli şekilde çoğunlukla kendileri için faydalı olan işi yapmalarının arkasındaki sebep idman yapma arzuları ile evde dinlenme arzularının birbirine uzak olması, arasının açık olması. İki su dedik ya, o sular arasındaki farktır, aralıktır. İşte o farkı onlar her zaman ve her daim korumaya çalışıyorlar. Onlar da sizin gibi insan ve onların da karşılarına bir engel çıktığında yapması gereken işleri yapmamak isteyen bir tarafları da olacak. Ama isteme arzuları ile istememe arzuları arasındaki bu büyük fark onları tekrardan başarıya götürecek. Evde oturmak isteyecek ama ondan daha çok idman yapmak isteyecek.
Cassius Clay, yes.
Why don't you call me my name, man?
Well, what's your name? You told me your name was Cassius Clay a few years ago.
I never told you my name was Cassius Clay. My name is Muhammad Ali, and you will announce it right there in the center of that ring after the fight if you don't do it now.
Peki iradenin fikirden fiile dönecek derecede kuvvet veren ruhsal hassa isteme arzu etme gücü olduğunu söyledik. O zaman bir insan nasıl bir şey ister ya da istemez? Yani bu mekanizma nasıl çalışıyor? Bakın, kainattaki her şey reaksiyoner hareket eder. Yani bir şey olmadan bir şey olmaz. Her şey belli silsileyle gerçekleşir. Silsilesi olmayan hadise yoktur. Kullar için söylüyorum bunu. Teselsül problemine girmeyelim. Mesela en basitinden karnım acıktığı için yemek yedim. Karnım acıkmadan yemek yemem. Bir insan neden vücut geliştirmeye başlar? Çünkü fiziği düzgün insanlar görür ve onları gördüğü için başlar. Peki o insanın vücut geliştirmeye başlaması kendi kararı mı? Yoksa gördüklerinin esiri mi oldu? Bakın Spinoza diyor ki insanların kendilerini mutlak bir hürriyete sahip sanmaları yalnız fiilleri göz önünde bulundurup onları bu fiilleri işlemeye mecbur eden sebepleri görmemelerinden kaynaklanır. Biliyorum bu bir determinist felsefe ama ben bunu Cebriye'ye götürmeyeceğim. Determinizm illa da Cebriye'ye gitmez zaten. Şöyle ki madem bizi etrafımızdaki fiiller bir şey yapmaya esir ediyor, biz de etrafımızdaki fiilleri değiştiririz. Buna muktediriz. Böyle bir iktidarımız var. Öyleyse etrafımızı isteğimiz doğrultusunda değiştirmeye başlarız. Ha derseniz ki bu videonun vesilesiyle değiştirmeye başladım. Dolayısıyla bu videonun esiri oldum. Evet doğru. Zaten mutlak bir hürriyetimiz yok. Bazı şeyler kaderdir. Hatta çoğu şey kaderdir. İnsanın yapabileceği ancak akıntıda kürek çekmektir. Kader ise bu tekneyi istediği tarafa götürür. İnsan da küreği hangi tarafa çektiğiyle mesuldür.
Var mı öyle pat diye hayale ulaşmak? Neler yaşadım. İnsan biraz da zamanın içinde süzülmeli. İyi ve kötü anıları birbirine karışıp belirsizleşmeli ve silinip gitmeli.
Bu videoyu izledikten ve değişime karar verdikten sonra kısmi hürriyetin dahilinde bazı şeyleri değiştirebilirsin. Ben nazarı dikkatinizi bir yere daha celbetmek isterim. Hep söylerler motivasyon dıştan değil içten sağlanmalı ki kalıcı olsun. Öyle değil işte. Klişeler biraz tehlikeli olabiliyor. Dedik ya her şey reaksiyoner hareket eder. Dolayısıyla motivasyon da dışarıdan gelecektir elbette. Bir şey olacak ki bir şey yapacağım. O zaman deriz ki içeriden yapacağımız dışarıya müdahaleler ile sürekli bir dış motivasyon oluştururuz. Yani oluşturmalıyız. Nasıl mı? Mesela yabancı lisan öğrenmek istiyorsunuz. Yabancı lisan bilen insanlar ile irtibat haline geçmelisiniz. Onları bu konuda dinlemelisiniz. Etrafınızda yabancı lisan bilen insanların olması, onların yabancı dil konuşmaları ve onlara bu yabancı dilin kattığı faydaları müşahede etmeniz, görmeniz sizi teşvik edecektir. Yabancı lisan hakkında videolarda izleyebilirsiniz. Yani aslında diyorum ki etrafınızı sizi teşvik edecek müessirlerle donatmalısınız. Ve bir motivasyon çeşidinden daha bahsedeceğim. Ama bu yine iç motivasyon olmayacak. Ya çünkü iç motivasyonun Olduğuna pek inanmıyorum. İç motivasyonu anlatan insanlara baktığımda dışarıdaki ceza ve ödül kavramlarını reddedip zevk almaktan bahsediyorlar. Bana tamamen bir hurafe, bir yalandan ibaret geliyor. Zaten bu anlattıklarımız ile bunu da müdellel kıldığımızı düşünüyorum. Yani iç motivasyonu yanlışladığımızı düşünüyorum. Şimdi benim bahsedeceğim diğer motivasyon çeşidi tefekkür ile alakalı. İlk başta bir iç motivasyon gibi gelebilir ama yani içimizden bir dış motivasyon üretiyoruz aslında. Konu hakkında derin derin düşünüyoruz. Yani düşüneceksiniz. Mesela sizin için sıradanlaşmış olan sigara öldürür sloganını alıp ona hayat vereceksiniz. Sigarayı bıraktığınızda olacak hadiseleri ve bırakmadığınızda olacak hadiseleri teker teker düşünecek, hatta onu yaşayacaksınız zihninizde. Çünkü sigara öldürür artık sloganlaşmış, ölmüş bir cümle. Sigarayı bıraktığınızda ağzınızın tadının değişeceğini, kötü kokmayacağınızı, ciğerlerinizin temizleneceğini, boğazınızdaki gıcığın kalmayacağını düşüneceksiniz. Bir de bunun aksi bırakmadığınızda neler olacağını tefekkür edeceksiniz. Yemeklerden aldığım lezzet azalacak, ciğerlerim hasar görecek, içtiğimde etrafımdaki insanlar rahatsız olacak, eşim rahatsız olacak, cebimden şu kadar para çıkacak gibi. Yani hadiseyi slogandan çıkarıp yaşamanız gerekiyor. Hem iyiyi hem de kötüyü. Böylece kendinizi hazırlayacaksınız. Evvelinde derin tefekküre dalıp kendinizi hazırladıktan sonra etrafınızı sizi teşvik eden müessirlerle donatacaksınız, dolduracaksınız. Ve o en başta anlattığımız bardaktaki suların oranının birbirinden uzaklaştığını görecek ve müşahede edeceksiniz. Şimdi ise o suların arasındaki farkı açma zamanı. Muhammed Parsa der ki, gafil halk kesik ve bitkin bir laf eder. Yarın olsa da bir iş işlesem bilmez ki bugün dünkü günün yarınıdır. Bugün ne işlemiştir ki yarın bir şey işleyebilsin.
It's the end of round 8. You saw what just happened in the ring. It spoke for itself.